Mine Tugay hayranları için öyle bir poz verdi ki beğeni butonu çöktü. Bir çok ünlü dizide yer alarak her zaman dikkatleri üzerine çeken Mine Tugay sosyal medyayı da sık sık kullanan ünlüler arasında yer alıyor. Hayranları için verdiği son poz ise resmen ateş etti. Mine elbisesiyle verdiği pozla ortalığı yangın yerine çevirdi. Ünlü oyuncu hesabından paylaştığı cüretkar pozlarıyla hayranlarını çıldırtıyor. Bu pozlarına ise yeni birisi daha geliyor. Siyah mini elbisesiyle poz verdiği anını takipçilerinin beğenisine sunuyor. Başarılı isim bu sefer de sosyal medyada güzelliği ile dillere düştü. Tugay siyah cüretkar elbisesiyle yangınları çağırdı. Gören dönüp bir daha bakıyor. Beğeni butonu çöktü. Öyle bir geçer zaman ki Aliye, Aynadaki Düşman, Benden Baba Olmaz gibi birbirinden iddialı projelerde yer alan Mine Tugay, Türk halkının en beğendiği kadın oyuncular arasındaki yerini almayı başardı.